Sağlam binasıdır gene. on sekiz kata göre atılmış o temellerin altını tuvalet mi yapacaksınız? Sığınak mı yapacaksınız? Otopark mı yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Yapın. Buraya da beş on tane kanepe atalım. Emekliler rahatça otursunlar ve memlekette soluk alınma alanları doğsun. Oluyor arkadaşlar. Yani beni Sami Gökdeniz yönetimi bir hazırlık yaptı. Bir çalışma yaptı. Ruhsatını iptal ettikten sonra acaba ne yapacaklar, niye yapıyorlar derken sebep işte yirmi altı Mart'ta o sene yapılmakta, yapılacak olan seçimlerdi. O seçimleri yaptılar. O seçimlere gökdeleni isteyen partinin başkan adayı olarak gitmek istemiyor Sami Gökdeniz. Nitekim kazandı da o seçimi. Bu şekilde.